Uçaklarda uygulanan nezaket kuralları karmaşık, anlaşılması güç ve tuzaklarla dolu görünebilir. Fakat yapmanız ve yapmamanız gereken şeylerin ana hatlarını bir kez öğrendikten sonra, örneğin yanınızdakilere ve hangi koltukta oturduğunuza göre nasıl davranmanız gerektiği gibi, hava yolculukları çocuk oyuncağı olacaktır. Hadi başlayalım. Sıradayken insanların önüne geçmek için izin istemeyin. Hayat bazen beklenmedik şeylerle dolu. Bu nedenle bazen havalimanından beş dakika uzaktayken devasa bir trafikte sıkışıp kalabilirsiniz. Kontrol noktasına doğru koşarken çok geç kalmış ve paniğe kapılmışsınızdır. Bu nedenle ilk içgüdünüz diğer yolcuların önüne geçmek için izin istemek olabilir. Ancak bu davranış havalimanlarının nezaket kurallarına uygun değildir. Bunun yerine bir havalimanı çalışanından size yardımcı olmasını isteyin ve diğer yolcuları ahlaki ikileme sokmayın. Hayır yanıtını verip duygusuz mu görünsünler yoksa evet cevabını vererek kendi uçuşlarını kaçırmayı mı riske etsinler? Yabancılardan eşyalarınıza bakmalarını istemeyin. Bu sadece riskli değil, hayatınızda ilk kez gördüğünüz birine gerçekten güvenebilir misiniz? Aynı zamanda ilgili kişi için de hoş olmayan bir durumdur. Nazik bir yabancı eşyalarınızla sizi beklerken Starbucks'ta mahsur kaldığınızı düşünsenize. Zaman geçiyor ve onun biniş zamanı geliyor. Ya da ismi anons ediliyor. O zaman ne olacak? Uçuşunu kaçırmamak için eşyalarınızı orada bırakmalı mı yoksa siz günlük kafein ihtiyacınızı alana kadar bekleyip uçağı mı kaçırmalı? Lütfen bu kararı onlara bırakmayın. Güvenlik görevlisi çok nazik görünmüyorsa anlayış gösterin. Güvenlik görevlileri gün içinde birçok şeyle uğraşıyorlar. Aynı bilgiyi binlerce yolcuya tekrarlıyorlar. Buna rağmen yüzlerce yolcu çantalarındaki sıvıları çıkartmayı ve dizüstü bilgisayarlarını ayrı bir kaba koymayı unutuyor. Görevlilerin yorgun ve hevessiz görünmesine şaşmamalı. Yapabileceğiniz tek şey ise söylediklerini dinlemek ve asla ama asla bir çalışanla polemiğe girmemektir. Koltuk değiştirmek hassas bir durumdur. Koltuk değiştirme ile ilgili yazısız kuralların başında eşdeğer ya da daha iyi bir seçenek sunmak gelir. Örneğin birinden ekonomi koridorundaki koltuğunu yüksek ya da orta sınıftaki bir koltukla değiştirmesini rica etmek uygundur. Ama aynı sınıftayken pencere kenarını isteyip orta koltuğu teklif etmek kabul edilemez. Eğer sizden başka bir yolcuyla koltuk değişmenizi isterlerse nazikçe reddetme özgürlüğünüzün olduğunu unutmayın. Üstelik herhangi bir açıklama yapmanıza da gerek yoktur. Özellikle de daha fazla bacak alanı gibi bir nedenle fazladan ödeme yapmışsanız. Koridorda yürürken koltuk başlıklarını tutmayın. Koridor tarafında oturan yolcuların böyle durumlarda neler yaşadığını düşünsenize. Ne zaman bir yolcu geçse koltukları oynuyor. Aynı nedenle koltuğunuzdan kalkarken de ön koltuğun başlığından destek almayın.
Komşunuz koltuğundan kalkmaya çalışırken yarı oturur şekilde durmayın. Eğer koltuğunuzu terk etmek istemiyorsanız komşunuzun oradan çıkmak için tek şansı biraz sıkışarak ve size sürtünerek geçmektir. Bu durum her iki taraf için de tuhaftır. Yapabileceğiniz en makul şey emniyet kemerinizi çözüp koridora çıkmanız ve komşunuz koltuğunu terk edene kadar onu beklemeniz olacaktır. Uçakta yalın ayak dolaşmayın. Hava yolculuklarındaki en yapılmaması gereken şeylerden biri budur. İstenmeyen kokuları konuya dahil etmesek bile yüzlerce yolcunun ayakkabı ve çoraplarını aynı anda çıkardığını düşünsenize. Uçağın zemini oldukça kirlidir. Koridorda bulaşıcı ayak hastalığı olan kişiler yürümüş olabilir. Önceki yolcudan sonra kalan tozdan bahsetmeye gerek yok. Tuvalet zeminlerinden <laughs> hiç bahsetmiyorum bile. Eğer ayaklarınızın biraz özgürlüğe ihtiyacı varsa ayakkabılarınızı çıkartın ama en azından çoraplarınız dursun. Ya da en iyisi yanınızda bir çift terlik taşıyın. Çantanızı başüstü dolabına kaldıramıyorsanız muhtemelen orada olmak için fazla ağırdır. Uçuş görevlilerinin size çantanızı taşımada yardımcı olma gibi bir sorumlulukları yoktur. Eğer kaldıramayacağınız kadar ağırsa olası bir türbülans durumunda insanların bu yüzden nasıl zarar görebileceğini düşünün. Üstelik başüstü bagajlarının dayanabileceği ağırlık bellidir. Yani aşırı ağır valizinizi buraya koyarsanız çökebileceklerini unutmayın. Çantanızı koltuğunuzun üzerindeki bölmeye yerleştirin. Bir gün koltuğunuza geldiğinizde başüstü bagajının çoktan dolu olduğunu görebilirsiniz. Üstelik sıranızda henüz kimse yoktur. Bazı yolcular eşyalarını bir iki sıra öne yerleştirerek onlara öyle göz kulak olmayı seviyor. Gerçi el bagajı hırsızlığı diye bir şey var mı bilmiyorum bile. Üstelik bu taktik çok sorunlu. Başüstü bagajı dolu olan yolcular boş bir yer aramaya başlayacaktır. Sonra da zorluk çekerek koltuklarına döneceklerdir. Sonraki yolcu grubunda da aynı şeyler yaşanacak ve bu artarak çoğalacaktır. Sonuçsa kafa karışıklığı ve kalkışta gecikme olacaktır. Şimdi de uçaktaki nezaket kurallarının koltuğunuza göre nasıl değiştiğine bakalım. Eğer pencere kenarında yolculuk ediyorsanız, pencerenin gölgeliğinden sorumlu kişi sizsiniz demektir. Bunun birçok avantajı vardır. Bulutları görmek istediğinizde açabilir ve güneşten bunaldığınızda kapatabilirsiniz. Ama içeri giren güneş ışığı yüzünden yan komşunuz ekranını görmekte zorlanıyorsa gölgeliği indirin. Eğer yan koltuğunuzdaki kişi fotoğraf çekmek istiyorsa arkanıza yaslanın ve rahatça deklanşöre basmasına izin verin. Tuvaleti kullanmak için en uygun zamansa orta ya da koridor tarafındaki kişinin kalktığı zamandır. Yani insanları olabildiğince az yerinden kaldırın. Orta koltukta oturuyorsanız sizi anlıyoruz. Her iki taraftaki dirseklikleri kullanabilirsiniz ama bacaklarınızı açmayın. Onlar yerinde kalsın. Ayrıca ikram sırasında uzaktaki koltukta oturan yolcunun içeceğini almasına yardımcı olun.
Ayrıca kendinizi koridor tarafında oturan kişinin ricalarını pencere kenarında oturan kişiye iletirken bulursanız şaşırmayın. Koridor tarafında oturmak omuzlarınıza birçok sorumluluk yükler. Muhtemelen diğerlerinden daha fazla ayağa kalkmanız gerekecektir. Lütfen bunu yaparken söylenmeyin. Oflayıp puflamayın ya da gözlerinizi devirmeyin. Ve sadece koridor tarafındaki dirsekliği kullanabileceğinizi de unutmayın. Kollarınızı ve bacaklarınızı koridora uzatmayın. Yoksa yemek arabası ya da yürümekte olan bir yolcu çarpabilir. Ayrıca servis düğmesine en yakın kişi yine siz olduğunuz için tüm yolculuk boyunca bu görevde sizde. Uçaktayken kokulu yiyecekler tüketmeyin. Kabinin havası yeterince basıkken üzerine hazır gıda, yumurta ya da balık aroması eklemezseniz seviniriz. Eğer uçuş esnasında yemek servisi almayacaksanız yanınızda kuru meyve, kuru yemiş ya da kraker gibi kuru atıştırmalıklar getirin. Gerekmedikçe koltuğunuzu geriye yaslamayın. Daha önce ekonomi sınıfında uçtuysanız koltukların arasındaki mesafenin ne kadar kısa ve yolcuların kişisel alanlarının ne kadar dar olduğunu biliyorsunuzdur. Uzun mesafe ya da gece uçuşu yapıyorsanız veya sırt problemleriniz varsa ve koltuğunuzu yatıracaksanız arkanızdaki kişiyi uyarmayı unutmayın. Yoksa yanlışlıkla onlara vurabilir, yemek tepsilerini düşürebilir, içeceklerini dökebilir, hatta dizüstü bilgisayarlarını bile kırabilirsiniz. Konuşmaları kısa tutun. En iyi arkadaşınızla karşılaşmış olsanız ve benzer ilgi alanlarınız sayesinde diyalog kendiliğinden akıp gitse bile diğer yolcuların bu görüşmeden çok memnun olmadıklarını unutmayın. Düşünsenize, tek istediğiniz şey gözlerinizi kapatıp biraz şekerleme yapmak ama yanınızdaki insanlar susmak bilmiyor. İstatistiklere göre yolcuların yüzde seksen üçü uçaklardaki iletişimin sadece tebessüm ve merhabayla sınırlı olması gerektiğini düşünüyor. Kişisel bakımınızı başka zamana erteleyin. Bu, ellerinize biraz krem süremeyeceğiniz ya da göz damlanızı damlatamayacağınız anlamına gelmiyor. Ancak gerçekten saçınızı taramanız, tırnaklarınızı kesmeniz ya da kulaklarınızı temizlemeniz gerekiyorsa olmanız gereken yer koltuğunuz değil, uçağın tuvaletidir. Bagaj alım yerine hücum etmeyin. Bagaj bandıyla aranızda en azından birkaç metre mesafe bırakın. Bu sayede bagajının yaklaştığını gören bir başkası kolayca araya girerek eşyasını alabilir. Ne de olsa bandın dibinde durmanız bagajınızın daha hızlı gelmesini sağlamayacaktır. Hepsi tamam mı? Harika! Hey! Bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.